Bu noktada kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Bizim burada kayıt adını verdiğimiz ve kullanıcı verisi olarak saklayacağımız şeyin içeriği tam olarak nedir arkadaşlar? Bu bir kilo takip uygulaması ise tabii ki öncelikle arkadaşlar kullanıcının kilo bilgisini tutmamız gerekiyor. Eğer sadece bunları saklayacak olsak içerisinde integer olan veya double veri tutan bir liste işimizi görürdü. Yani bu 75'leri işte düştü, 73 oldu, 70 oldu, kilo veriyor arkadaş ya da kilo alıyor. Şunları tutacağımız, şunların hepsini tutacağımız bir liste yaratabilirdik. Ama bize tarih bilgisi de lazım. Şuradaki bilgiler de lazım. Ayrıca kullanıcının opsiyonel olarak not ekleme özelliğini de vermek istiyoruz. Hatta biz ilave bir şey daha katalım bu uygulamaya. Ve kullanıcı kilo kaydını girerken isterse aynanın karşısına geçip böyle fotoğrafını da çeksin. Onu da cihazımızın hafızasında bir yerde tutalım, saklayalım. Uzun lafın kısası bizim sürekli belirli bir şablona uygun. Nedir o şablon? İşte şuradaki şablon arkadaşlar. İçinde bir double veya integer veri olan, tarih tutan, opsiyonel olarak burada kullanıcının bazı notlarını ekleyebileceği ve belki bir tane de fotoğraf ekleyeceği. Yani şu kısımlar opsiyonel olabilir. Şu not kısmı ve fotoğraf kısmı opsiyonel olabilir ama bunların sürekli ama sürekli aynısını biz oluşturacağız. Yani bu şablona uygun yaratılmış ve program açıldığında hafızasına yüklenip widgetlarımız, sınıflarımız arasında gezdirebileceğimiz şeylere ihtiyacımız var. İşte bu tanımını yaptığımız şey dediğim şey ise bildiğiniz gibi sınıf ve nesne kullanımı oluyor. Peki o zaman şöyle yapalım. Hemen gelelim. Model sınıf klasörü açalım. Ve bunun altında da yeni bir şey de yaratalım hemen. Record yani kayıt adında bir sayfa açtım arkadaşlar. Burada hemen bir tane kaydın nasıl bir kayıt olacağının şablonunu verdiğim sınıf oluşturalım. Sınıfımızın alanları olarak kullanıcının kilosunu alalım. Integer alalım. Şimdilik integer diyelim. İşi zorlaştırmayalım arkadaşlar. Çünkü bir paket kullanmak istiyorum. Aynı zamanda bir date time tipinde kilonun girildiği günü tutsun. Bunların altını çiziyor ama şimdi yapıcıyı vereceğiz ve bu hata silinecek. Oraya takılmayalım. Bir tane alanda bu optional olarak kullanıcının girebilmesini istediğim şey için, not için olsun.
Ve son bir alanda yine fotoğraf çekersek bu fotoğrafı bilgisayarımızda, işte cihazımızda veya işte store'da, bulutta sakladığımız yerin path'i ya da URL olsun arkadaşlar. Ona da şöyle diyelim. Şimdi yapıcımızı da oluşturalım. Bu alanlardan zorunlu olmasını istediklerim date time ve weight olduğu için arkadaşlar bunların başına required anahtar kelimelerini atalım. URL ve not zorunlu olmayan alanlar. Dolayısıyla bunları nullable, yani boşta verilebilecek değerler olduğunu göstermek için bakın. Geliyorum, bu bir string olmalı ama null değerde alabilir şeklinde ifade etmek için bakın buraya şu şekilde soru işaretini ekliyorum. Null safety çalışacağız demiştik ya. Sınıfım hazır. Artık her kullanıcı kaydı verisi aldığımızda nasıl alacaktık peki bunu arkadaşlar? Buradaki artı floating action button'ımıza bastığımızda biz bir form açılmasını istiyoruz. Bir form açılacak. Bu formdan kullanıcının kilo bilgisini alacağız. Text form field hayal edin şimdilik. İşte oraya girecek adam 70 kilo diyecek. Bir tarih alanı çıkacak. Buna bastığı zaman date picker açılacak. Buradan günleri, saatleri seçecek. Opsiyonel olarak text girebileceği, not girebileceği bir alan olacak. Bir de ikon koyarız buraya. Buraya tıkladığı zaman da işte fotoğraf çekebilecek. Kullanıcıdan bu bilgileri topladığımız zaman da bunların her biriyle yeni bir record objesi oluşturacağız. Bunları buraya gireceğiz işte. Sonra bu oluşturduğumuz yeni record bilgisini de controller sınıfımızın içinde şurada, şunu temizleyeyim tekrar. Burada bir liste tanımlayacağız. Burada bir listemiz olacak bunun içinde. Buradaki listenin içine birinci kayıt, ikinci kayıt, record 1, record 2, record 3 şeklinde bu listeye kaydedeceğiz. Ve bu listede her bir değişiklik olduğu zaman da şu kısımların veya ilgili kısımların reaktif olarak kendini yenilemesi için ne yapacağız? Bunun da sonuna OBS diyeceğiz işte. Gerekli ayarlamaları yapacağız. Peki cihaz kapanıp açılırken ne olacak? Cihaz kapanıp açılırken de yapacağımız şey bu listeyi almak ve yine get'in bize verdiği GetX storage Storage özelliğiyle cihazımızın hafızasına offline olarak saklayacağız. Uygulama baştan kapatılıp açıldığı zaman da yine GetX Storage ile tekrar yükleyip burada listeyi dolduracağız. Peki, Record class'ımızı oluşturduk. Bu kayıtları da yapacaksak bizim daha önce yaptığımız gibi objelerimizi JSON şeklinde string'e çevirip saklayıp ve geri döndürüyor olmamız lazım. Yani burada ilgili metotları oluşturup from JSON to JSON veya from map to map gibi ayarlamaları da yapmamız lazım. Ama onu şimdi yapmayacağım. Bu videoda yapmayacağım. Çünkü hem onu yapıp hem de başka bir şeyi size, hem de çok önemli bir şeyi bir sonraki videoda size göstermem lazım.